Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Halkbank açık hesap nasıl kullanılır bunu anlatacağız. Halkbank'taki açık hesap aslında kredili mevduat hesabı, KM olarak da bilinen bir bankacılık ürünüdür. Bu hesap türü vadesiz mevduat hesabınızda yeterli bakiye olmasa bile belirli bir miktar dahilinde para çekmenize veya ödemelerinizi yapmanıza olanak tanır. Yani acil nakit ihtiyaçlarınızda veya ani ödemelerde ekstra bir limit gibi çalışır. Halkbank açık hesabınızı kredili mevduat hesabı kullanmak oldukça kolaydır. Hesabınızda tanımlı bir limit olduğunda sanki kendi paranızmış gibi kullanabilirsiniz. İşte kullanım şekilleri: nakit çekme, Halkbank şubelerinden, ATM cihazlarından tanımlı limitiniz dahilinde nakit çekebilirsiniz. Alışveriş yapma, banka kartınızda post cihazlarından alışveriş yaparken hesabınızda yeterli bakiye olmasa bile KMH limitinizden faydalanabilirsiniz. Havale, EFT işlemleri, Halkbank mobil bankacılık, internet bankacılığı veya şubeler aracılığıyla yapacağınız havale veya EFT gibi para transferleri işlemlerinizde KMH limitinizi kullanabilirsiniz. Otomatik ödeme talimatları, elektrik, su, telefon, kira, kredi tahsisleri gibi düzenli ödeme talimatlarınızın olduğu hesabınızda yeterli bakiye bulunmaması durumunda ödemeleriniz açık hesap limitinizden karşılanır. Bu sayede ödemeleriniz gecikmez. Faiz maliyeti %5. Faiz tutarı açık hesap kullanımınızdan kaynaklı günlük faiz kullanımı vergi ve fonları içermektedir. Kullanırken nelere dikkat etmelisiniz? Kısa süreli kullanım. KM'yi mümkün olduğunca kısa süre kullanmaya özen gösterin. Faizi günlük işlediği için kullanım süresi uzadıkça maliyet artar. Kullanım miktarını kontrol edin. Sadece ihtiyacınız kadar kullanmaya özen gösterin. Gereksiz harcamalardan kaçının. Güncel faiz oranları, Halkbank'ın güncel KMY faiz oranları öğrenin. Bu oranlar piyasa koşullarına göre değişiklik gösterebilir. Sürekli takip hesabınızın eksiye geçtiği durumları ve borç miktarınızı düzenli olarak takip edin. Bu şekilde arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.